Merhaba Yay burcu kadınları ve erkekleri. Mart ayının 3. haftasına da giriş yaptık. Mart ayının 3. haftasında Yay burcu kadınını ve Yay burcu erkeğini bakalım neler bekliyor, nasıl uyarılar alacağız. Yay burcu kadınını ve erkeğini gelen uyarılar doğrultusunda bakalım verilen mesajlar neler olacak ve ben Yay burcu kadını ve Yay burcu erkeğinin bu haftaki enerjisini size nasıl ileteceğim. İlk önce Yay burcu kadını ile yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra Yay burcu erkeklerine devam edip yorumlarımı bitirip videoyu da sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Yay burcu kadını Mart 3. haftası itibariyle Yay burcu kadınları. Aa, kıyamam, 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 kıyamam. Neden kıyamam? Çünkü bu hafta Yay burcu kadınları genel olarak hane içerisinde bırakmış gitmiş, hane içerisinde küskünlükler yaratılmış ya da sevgilisiyle, erkek arkadaşıyla, eşiyle kırgınlıklar yaşamış Yay burcu kadınlarının bu hafta kalben ve ruhen doğanın da bu kadar kara bulutlarla kaplandığı bir haftanın içerisine giriş yapmışken Yay burcu kadınları belki de gezegeninin de etkisiyle birlikte biraz kalbinizin buruk, kalbinizin donuk ve kalbinizin üzgün olduğu bir hafta sizi bekliyor sayın Yay burcu kadınları. Siz aslında kalp kırıklıklarınızın nedeni hayata karşı vermiş olduğunuz mücadelelerin yanında sizinle birlikte, sizinle aynı zamanda, aynı şekilde savaş vermeyen insanların vermiş olduğu kalp kırıklıkları diyebilirim. Hayatınızla ilgili olan durumlarda sizin yanınızda olmayan ya da pişmanlıklar denizi de diyebilirim. Şimdi çok farklı bir zaman aralığı açıldı. Sizinle birlikte bir yola baş koymuş insanların o yolda sizin ilerlememeniz ya da onların sizinle birlikte ilerlememelerinden kaynaklanan bir üzüntü sizi bekliyor. Pişmanlıklar diyelim. Pişman olduğunuz bir başlangıç varsa ve siz O başlangıçlara adım atmamış ama başka insanlar bu mücadeleyi vermişken siz bu mücadelenin içerisinde bulunmamışsınız. Siz kendinizi koruma altına almışsınız ki bu koruma altına almanız maalesef ki bu hafta ama bakın ben daha güçlüyüm sizden ya da benim kayıplarım ya da bedensel anlamda kendi ruhumla anlamında bir kaybım yok olarak kendinizi koruma altına almaya çalışırken bir taraftan da kalbinizin buruk geçeceği bir haftaya giriş yapmışsınız. Çünkü başka insanlar bir şeylere başlıyorlar, batıyorlar, çıkıyorlar ama bir şeylerin mücadelesini veriyorlar. Ve siz nedense bir mücadele vermenin daha önceki yıkımlarınızdan da kaynaklanmış olan bir tedirginlikten dolayı tekrar yeni bir işe başlamak ya da yeni bir durumla karşılaşıp yeni üzüntülerle karşılaşırım zihniyetiyle takınacağınız tavırdan kaynaklanan bir üzüntü sizi bekliyor bu hafta. Belki de bir hayat mücadelesine başladınız. Bu hayat mücadelesinin yarıda kalması, kendinizi güçlü, tam güçlü hissederken sizi güçsüz kılacak enerjilerin bir anda etrafınıza toplanacağı hafta sizi bekliyor maalesef ki Yay burcu kadınları. Hani ben bunu size pek fazla iletmek istemezdim fakat sizin şimdi bir tarafta bir aşk için bir hayat mücadelesi var. Bir kariyer anlamındaki bir hayat mücadeleniz var. Bu mücadelede arkanızda bıraktığınız insanlar ya da sizinle birlikte savaşmak isteyen insanlardan, kaçtığınız insanlardan, görüşmek istemediğiniz insanlarla bile görüşme durumunuzun yüksek olduğu bir haftanın içerisine girmişsiniz. Ama bu tamamen paranızın idam ettirilmesi için gereken bir birleşme ya da birlikte konuşmalardan bahsediyor kartlar. Yani Yay burcu kadının durumunu daha çok fazla açmak gerekir ise daha önce sizinle birlikte aynı kulvarda olan ve siz kesinlikle görüşmem dediğiniz ya da bir daha karşılıklı gelmeyelim, bir daha muhatap olmayalım, bir daha aynı yerde bile, aynı şehirde bile nefes almayalım dediğiniz, kaçtığınız insanların, kendinizi koruma altına aldığınız o insanların maalesef ki bu hafta baskısı, duygusal yoğunluğu ya da onların durumundan etkilenecek bir enerjinin içerisinde bulunduğunuz haftanın haberini verdi kartlarım. Yay burcu kadınlar için. Kimle küsseniz, kimle bir münasebetiniz var ise, kimle bir dargınlık yaşadıysanız ya da kimle ilgili bir husumetiniz var ise bu husumetli olan kişilerin sizinle aynı ortamda bulunması ve sizin yine aynı şekilde kalbinizin kırılması ya da eski konuların gündeme gelerek siz kendinizi koruma altına almak isteyeceğiniz ama kalbinizin inanılmaz derecede yıpranacağı bir hafta sizi bekliyor Sayın Yay burcu kadınları. Bu aslında sizin şimdi bu açılımı, bu uyarı kartını nasıl bağdaştırabilirim onu da düşünüyorum. İşte tarot yorumu yapmak böyle de zor bir durum. Sizin bu hafta böyle durumlarda, kalp kırıklıkları pozisyonlarında eğer ki durumdan ayrılabiliyorsanız, kopabiliyorsanız, o anki hani odaya kapanmak ya da alkol ya da maddeye sığınıp olayların atlatmak gibi zaman geçsin, yalnızca unutayım, içeyim, unutayım, yarın sabah olmasın, öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, tekrar uyansam ve her şey tekrar yeniden başlamış olma zihniyetinizi maalesef ki böyle spor faaliyetlerinize dökmeniz gerekiyormuş. Böyle alkol alalım, sabahlara kadar oturalım, paramızı nasıl değerlendirelim, bütçemizi nasıl değerlendirelim, nasıl kendimizi koruma altına alırız, aman hasta olalım, hasta oluruz, dışarıya çıkmayalım, işte yağmur çamur kendimizi koruma altına alalım, eylem ve düşüncelerinizi bir kenara bırakıp tamamen o temiz havayı, temiz oksijeni bedeninize çekmeniz gerekiyormuş. Bedeninizi arındırmak için toprağa dokunmanız gerekiyormuş. Bir bedensel olarak kendinizi ilk önce rahatlatmanız gerekiyormuş Sayın Yay burcu kadınları. Bu kalbinizdeki bu üzüntü ve sıkıntının getirmiş olduğu ruhsal bunalımlar maalesef ki sizin hayatınızda bir takım tedirginliklere ve insanlara güvenmeme gibi bir durum ya da çelişkili düşüncelerle sizin psikolojik olarak sağlığınızı bozacak enerjiler sizin etrafınızda toplanıyor. Bu enerjiler, yani küskün olduğunuz, dargın olduğunuz, husumetli o enerjiler etrafınızda toplandığı için siz Bir spor yapıyorsanız muhakkak o sporu bu hafta devam edin. Bir terapi, neyden terapi alıyorsanız o terapiye yoğunlaşın. Muhakkak ki spor egzersizlerinizi yapın. Bir oksijenin sizin bedeninize girişiyle birlikte o oksijeni ruhunuzda hissetmeye çalışın. Eğer ki doğadan gelen o güzel enerji üzerinize almaz iseniz ruhsal anlamda, kalbel anlamda, içsel anlamda inanılmaz derecede kalp kırıklıklarıyla dolu bir hafta sizi bekliyor. Yani geçmişin sürekli açılmasıyla sizin üzerinize gelinmek, sen kaçtın ben kaçmadım gibi böyle gereksiz konuşmalarla ruhunuzu, enerjinizi kaçıracak insanların etrafınıza toplandığının haberini verdi. Muhakkak ki muhakkak ruhunuzu arındıracak eylem ve etkinliklerde bulunun. O enerjinin içerisinde, o yoğunluğun içerisinde sürekli durmayın. Muhakkak ben şu an şu kötü o zamanı yaşıyorum ama bir dışarıya çıkmam lazım, havayı almam lazım, toparlanmam lazım gibi bir anda o enerjiden çıkıp kendi enerjinize dönmeye özen gösterin Sayın Yay burcu kadınları der kartlar Yay burcu kadınları için. Mart'ın son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız da çok memnun olurum Sayın Yay burcu kadınları. Şimdi Yay burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Yay burcu erkekleri Mart'ın 3. haftası itibariyle bakalım enerjimiz nasıl olacak? Bu hafta evlilik haftanız Sayın Yay burcu erkekleri, partnerinizle geçireceğiniz zamanlar. Yay burcu erkekleri aşk adamı bu hafta. Yay burcu erkeklerinin ne iş ne güç ne o ne bu, tamamen partnerine odaklanmış, tamamen partneriyle ilgili hareketler ve partnerinin memnuniyeti, kendi memnuniyetiyle ilgili yapacağı jestler, davranışlar, partneriyle birlikte hayat mücadelesi vermek adına evlilik kararları alabileceğiniz, doğru insanın doğru zamanda gelebileceği ve bu insanla birlikte yeni başlangıçlar demeyeyim ama bir seyahat, bir tatil planı, artık bu enerjiden sıyrılıp bir iki günlüğüne bir yerlere kaçma eylem planlarınızın artış gösterdiği bir zaman dilimi sizinle birlikte Sayın Yay burcu erkekleri. Zaten hayatınızın döngüsü, zaten hayatınıza giden o maddi olarak gelen gelirinizin oturmuşlukluğuyla birlikte artık dediğiniz ki eşinize, partnerinize ya da sevgilinize zaman ayırmanın vakti bu hafta. Bu hafta eğer ki eşinize ya da sevgilinize vakit ayıramıyorsanız bu hafta Onlarla ilgili çalışmalarınızın yoğun olacağı bir haftanın içine giriş yapmışsınız. Çünkü artık eşiniz, partneriniz ya da kız arkadaşınız kim ise onun daveti, onun size bir şeyleri teşvik etmesi, onun artık ısrarcı tavırları bu hafta inanılmaz derecede yoğunluk kazanacak. Ve siz bu yoğunluk doğrultusunda akrabalarınızla, hanenizle ilgili yapacağınız görüşmeler neticesinde ya da öyle söylemeyeyim, şöyle toparlayayım. Siz partnerinizle küçük tatil planları ya da eşinizle birlikte küçük tatil planları yapmak istiyor bilirsiniz ama ya sizin ailenizden ya da karşı tarafın, kadın arkadaşınızın ailesinden kaynaklanan pürüzlerden dolayı bir aksaklık olabilir, bir durumda kopukluk olabilir ya da akraba işte o sizin aile çevrenizden ya da kadının aile çevresinden kaynaklanan kötü cümleler, kötü enerjiler ilişkinize yansıyıp biraz ilişkinizde bocalanma yaşanabilir. Bu da tamamen dış etkilerden kaynaklanan bir sıkıntıdan bahsediyor. Bu sıkıntı haricinde çok güzel partnerinizle ilgili yeni yerler keşfetmek arzusu, yeni yerlere gidip ya da yeni bir enerjinin içerisinde olma arzusuyla birlikte Yay burcu erkeklerini bu hafta aşk adamı olarak ilan edebiliriz. Çiftlerin, partneriniz ya da eşiniz kimse o hayatınızdaki kadın tamamen bu hafta sizin ruhunuza ve bedeninize eşlik edebilecek kapasitede kadınlar olarak gözüktü. Sizinle birlikte aynı zamanda sektörel anlamda aynı işi yapan, aynı mekanda bulunduğunuz, aynı sektörde olduğunuz kadın arkadaşlarınızla da yapacağınız seyahatlerden bahsediyor. Bu seyahatler sizin entelektüel yanınızı, hayal dünyanızı ya da kurgu dünyanızın biraz daha ufki anlamda açılacağının haberini verdi. Bu hafta yapacağınız olan seyahatlerde ya da gitmek istediğiniz yerlerde bir kadın yanınıza alabilirseniz, yani erkek erkeğe gidelim zihniyetinden çıkıp bir kadın arkadaşınızı yanınıza alır iseniz sizin Mart'ın 3. haftasında bu kadın arkadaşınız sizin göstermiş olduğunuz bu bonkörlükten, bu düşünceli ve duyarlı davranışınızdan kaynaklanan bir kutsaniyetten ötürü sizin farkında olmadığınız ya da bu zamana kadar hiç böyle bu şekilde düşünmediğiniz bir durumu bu kadın size sunacakmış, size gösterecekmiş, sizin farklı bir yöne, yani farklı bir yöne dediğim farklı bir gözle olaylara bakmanızı sağlayacak bir durumla karşılaşacağınızın haberini verdi kartlarım Yay burcu erkekleri için. Her şey bu hafta sizin hayatınıza sevgiyi sokmanızla birlikte gelecekmiş.
Ne kadar sever iseniz o kadar hayatınızdaki o güzel durumlar, güzel enerjiler sizinle birlikte aynı şekilde uyum içerisinde devam edecekmiş sayın Yay burcu erkekleri der kartlarım. Ah, bu şekilde çıktı size de yorumlar sayın Yay burcu erkekleri. Mart'ın son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.